yirmi bir. Zübeyde Doğadan Bize Ulaşana Kadar adlı proje ödevi hazırlamıştır. Ancak öğretmeni projedeki aşamaların yanlış olduğunu söylemiştir. Bunun üzerine Zübeyde çok üzülmüştür. Buna göre Zübeyde hangi aşamaların yerlerini değiştirirse projesini doğru tamamlayarak üzüntüsünü gidermiş olur. bir. Ham madde. iki. Dağıtım. üç. iki. Dağıtım. üç. Üretim. dört. Tüketim. Görüldüğü gibi arkadaşlar, ham maddeden sonra öncelikli olarak dağıtım değil, üretim gelmelidir. Yani üç numaralı yer ikiye gitmelidir. Daha sonra ürettikten sonra bir ürün dağıtılır. Dolayısıyla üçüncü aşamada olması gereken dağıtımdır. Yine en son aşamada tüketim vardır. Tüketim zaten en son aşamadır. Bunun yerini değiştirmeye gerek yoktur. Dolayısıyla iki ile üçün yeri yer değiştirmelidir. Cevabımız da Bursa olur arkadaşlar. Makinelerin işlediği işlenmemiş ve yarı işlenmiş maddelerin hepsine birden ne ad verilir? Bir ürünün işlenmeden önceki arkadaşlar doğal